Adnan Bey dün evet. Cemil Bayık e, devlet artık Kürdistan'ı yönetemiyor diye bir iddiada bulundu. Bu yüzden bizden talep ediyor diye söylüyor. Ayrıca bir yandan terörist diyeceksin, diğer yandan da gel kamu düzenini sağla çağrısı yapacaksın. Bu kabul edilemez. Kamu düzeni polisiye önlemlerle değil, demokratikleşmeyle sağlanır gibi bir ifadesi daha var. Ya kardeşim bak Cemil Bayık bile fikirle, akılla, demokrasiyle bu iş olur ya. Artık bir insaf ya. Kabala'yı uslubundan vazgeçilmesi gerekiyor. Yani bunu bırakacaklar. Böyle şeylere gerek yok. PKK ile fikirli mücadele bu kadar. Evet. Oraya ne yapacaksın? Polis ve jandarma ne kadar? Mevzul miktarda, çok fazla. Mesela her PKK'lıya gerekirse 5 polis düşsün. Evet. Ya haber yer polis kaynasın kardeşim. Sık ise tamam. vatandaş kendini güvende hisseder. Bu geçici bir tedbir. Ben gece gündüz polis olsun demiyorum. Gece gündüz jandarma olsun demiyorum. <laughs> Ama adım başı sen so sivil polis bulundurursan, adım başı jandarma bulundursan, bakkalı e efendim e ne bileyim işte gazozcusu, ayrancısı hepsini sen sivil polis olarak doldurursan orada güvenli bölge haline gelir. Evet. Koruyu sayısının iki misliğine çıkarırsın, konu biter. Devlete bunun yükü nedir ya? Evet. Korucuların sayısı iki misline çıksın. Evet. Ee, silah gücünü artıralım. Korucuların. Mesela kalitesi silah veriyorlar. Mesela PKK'nın silahlarını daha mükemmel otomatik silahlar verelim. Evet. Daha uzun menzilli. Mesela kısa menzilli silah veriyorlar. PKK ateş ediyor. 2000 metreden vuruyor. Evet. E ee, onlar ateş ediyor. 800 metreye falan gidiyor. Adamlar biliyor menzilin olmayacağını, silah menzilini. Cayır cayır ateş altında tutuyorlar onları. Ona Onlar uzun menzili silah verilsin. Evet. Ama Allah vermez. Yani o silahı kullanmaları Allah onlara e, gereksiz kılsın. İnşallah. inşallah. Yani silah kullanmanı istemez ama silah caydırıcıdır. Evet. Yani silahın yüzü soğuktur. O yüzden o korucular silahlansın gerekirse bombayla da takviye edilsinler. Mesela el bombası başka tür silahlarla takviye Bu caydırıcı olur. Allah ayette söylüyor. Güçlü silahlar bulundurun diyor Allah. Evet. Bu düşmanlarınızı caydırır diyor. Evet. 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 Allah kullanın demiyor. Ama caydırır diyor. Onun için caydırıcı silah verilmesi lazım koruculara. Korucu, sırf korucular halleder bu işi aslında. Evet. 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 Sırf onlara bıraksa bile o olur. Ya PKK'nın silahları Amerikan menşeli, Çin menşeli, kaliteli silahlar. E jandarmaya tabanca evine bile gerek duymuyorlar. E bu nasıl iş ya? Sivil jandarma geziyor, sivil kıyafetini, silahını bırak öyle git evet. Böyle şey olmaz. Jandarmanın belinde silahı duracak. Evet. Caydırıcı olması açısından. Evet. Benim kuzular silahsız göğsünü yere göre geçiyor diğer bakırda. Adam da geliyor ensesinden sıkıyor. Evet. E bu kahpelik bu. Evet. Adamlar kahpe diyoruz bak. Pislik, kahpe, kalleş. Evet. PKK. Evet. Bu etiket, etiket yapmıştık. Bunu ne Şimdi mi yapmak gerekiyor? Bu evet, nasıl? Evet, erken. Erken. Şu evet, an erken önce evet. Şu an oluyor. Evet, şu, şu, an var mı etiket? Farklı bir ifade edin. Evet tamam olur olmuş. Ezberlesinler. PKK deyince akla bu gelecek. Ya kardeşim PKK çıkıyor kadın haklarına bahsediyor. Ya kardeşim hükümet bahsetsin kadın haklarında. Hanımların dekolte gezebileceğinden PKK bahsediyor. Ya hükümet gez bahsetsin.